Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Emma ba'd. Suretü Şerh. Mekkiyetün, Mekke'de inmiş bir ayetidir.
Evet.
Mekke'de inmiş bir suredir. Ve ayatuha semanin, sekiz ayetten ibarettir.
Sekiz Evet.
Nezelet ba'de duha, Duha suresinden sonra inmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke, sana açmadık mı sadreke göksünü? Göksünü sana açmadık mı?
Açmadık mı?
Ve veda'na anke, atmadık mı senden vizreke yükünü?
O, o yükünü
Yani seni senin yükünü atmadık mı? Ellezî, o yük ki enkada zahreke, belini bükmüştü.
bitmişti.
Yani onun ağırlığı senin belini bükmüştü.
Yükünü aldı.
İşte onu biz kaldırmadık mı? Atmadık mı? Ve refa'na leke ve refa'na, yüceltmedik mi leke senin için zikreke şanını, zikrini?
Yükünü.
Senin şanını, zikrini senin için yüceltmedik mi Cenab-ı Allah diyor.
Evet.
Şerhe geçiyoruz. İstefheme an intifai şerhi ala vecil inkar.
Bu, bu nedir? Bu nedir?
İstefheme.
Ya ben bakıyorum bir türlü bir iş yapamadım ya. Ben
Malali burada fiil olarak getirmiş.
yo yo o biliyor biliyor.
Hı. Seninkinde nedir?
İstefeme, istefeme, istefeme.
Ha. İstefheme ha.
He yok benim içinde.
İstefheme an intifai şerhi ala vecil inkar. Şimdi inkar e, bu şerh olayını inkar edenlere karşı Cenab-ı Allah istifham kullandı.
İstefeme.
Yani istifham inkaridir.
Evet.
Burada yani onlar onlar inkar ediyorlar. Şerh olayı yok diyorlar.
Evet.
Cenab-ı Allah bak diyor istefheme istifham olarak getirdi.
Evet.
An intifai şerhi ala vecil inkar. Şerhin intifası yani kabul etmeyişi.
Evet.
Ala vecil inkar, inkar ediyorlar ya.
Evet.
Ha, bu inkar nedeniyle Cenab-ı Allah elem neşrah dedi.
Evet.
Böyle istifhamki söyledi.
Evet.
Bunun istifhamki söylemesinin amacı burada ispatıdır.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah diyor biz yaptık bunu.
Yaptık yani.
Fe efade, bak Cenab-ı Allah efade ispate şerhi ve icabehu.
Evet.
Evet, bunu gerçekleştirdi ve tespit etti değil mi?
Evet.
Bu istifham olarak getirmesi bunu gösterdi bize.
Evet.
Yani onların inkarını red etti. Bu şerh olayı gerçektir ve gerçek tespit edilmiştir.
İntifa işarı ala vecil inkar, onları inkar etti. Evet. Evet.
Fekeennehu kil, sanki böyle denilmiş.
Evet.
Şerahna leke sadreke. Senin için göğsünü yardık.
Senin gibi yazdık.
Ve lizalike bundan dolayıdır ki atefe aleyhi ve da'na.
Evet.
Ve da'nayı da ve veda'na bak atif yaptı.
Ve atfettik. Evet.
Neyin üzerine? Evet. E, bu şerahna üzerine.
Şeyin şerhin üzerine.
Tamam.
Evet.
Yani elem böyle diyeceğiz ha. Yani e, elem neşrah üzerine de bu vedanayı ne yapmıştır?
Evet.
Atif yapmıştır.
Atf yaptık.
Yani e, bir atmadık mı?
Evet.
Anlaşıl, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Niye bunu yaptı?
Evet.
Yetben manaya bakarak.
Mana bak.
Normal lafza bakarsan vedana madidir.
Evet.
Madi üzerine lem-i cazme gelemez.
Mazi. Gelemez, evet.
Değil mi?
Evet.
Ama atif yapmış.
Evet.
Biz orada mana açısından evet orada da şey vardır, istifham vardır yani.
Açısına atfettik yani. Evet. Sağ var.
Orada da bu e, evet yani kaldırdık anlamı vardır.
Evet.
Ve mana şerahna sadreke ne demek?
Evet.
Yani fesahnahu, o onu o göğsünü genişlettik.
Genişlettik.
Hatta vesi'a umumen nübüvveti, hatta umume umume hatta bütün nübüvveti kapsayacak şekilde genişlettik.
Humumen, humumen he. Ya bunu pir. Dur bana ama düzeltmiş onu.
Evet.
Onu düzeltmiş ki.
Öyle mi? Bir dakika.
Şu yanlış şey, bazı şey
Umumun umumen nübüvveti ve davete sakaleyni cemi'a.
Sakaleyni bütün bütün
İns ve cinin hepsinin davetini kapsayacak şekilde, kaldırabilecek şekilde biz o göğsünü geniş kıldık.
de geniş kaldı.
Ev veyahut şöyle mana yapılır.
İhtemelen
Hatta ihtemele mekarihelleti, hatta öyle bir geniş yaptık ki o zorlukları yükleyebilecek kapasitede.
evet. Evet.
Elleti öyle bir zorluk ki yetearradu leke biha kufaru kavmike ve gayrum. Hem senin kavmin olan kafirler veyahut diğerleri onun onların sana e, peyda edecekleri, sana senin başına getirecekleri mekari, zorlukları yüklemede e, öyle bir geniş yaptık ki onları taşıyabilecek.
Evet. Evet. Evet.
Ev veyahut fesahnahu, genişlettik onu bima o şey ki evda'nahu minel ulumi vel hikem.
Genişledik.
Senin o kalbini öyle bir geniş yaptık ne ile?
Evet.
İçine ilim ve hikmetleri doldurmakla.
Bulduk. Evet.
Ve enzelna, evet ve enzelna anhu dîke ve ezelna pardon ve ezelna biz yok ettik anhu ondan eddîke, yani o darlığı yok ettik.
Nazır ve ve ezel ve ve neler? Ve ezelna.
Vel haraca o sıkıntıyı yok ettik. Ellezî o, o sıkıntı ki yekunu ma'al amyi vel cehl. Hani cehalet ve körlükten ibarettir ya.
Evet. Evet, onu yok ettik.
Ha, biz demek ki biz senden cehaleti, körlüğü e, kaldırdık. Onun yerine hikem ve ilmi yerleştirdik.
Yerini ilmi yerleştirdik.
Ve anil Hasan
Ve anil Hasan, Hasan Hasan'dan gelen rivayete göre müli'e hikmeten ve ilmen.
e, doldurduk yani.
Yani evet hikmet ve ilim e, doldurulmuştur.
Evet.
Ve an Ebi Cafer Cafer e, ve an Ebi Cafer'il Mansuri'den gelen rivayete göre ennehu kara elem neşraha leke bi fathil ha.
Mansuri ennehu elem neşr.
Hayı meftu okumakla.
Ha, şey değil yani.
Elem neşraha.
Yani şey okumamış, cezme okumamış yani.
Ha, burada fetheli okumuştur. Ve kalu demişler, alimler demişler niye bu Ebu, Ebi Cafer Mansur böyle okumuş?
Okumuştur. Fetih. Evet.
لَعَلَّهُ بَيْنَ الْحَاءِ وَاَشْبَعِهَا فِي مَخْرَجِهَا.
Evet.
Yani bundan dolayı onun hanın mehreci ve onun o eşbe, onun şivesi, onun doyumu, onun doyumu, o mehrecdeki duyumu bunu gerektirmiştir.
Evet. Doyması, doyma, doyumu gerektirmişti yani.
Fazanne samiyo, sanki işten kişi de zannetmiş ennehu fetahaha.
O şeyi fetih, hayı fethetmiş.
Hani elem neşrah leke, sanki orada lekeye geçiş yaparken işbadan dolayı mehrecinde sanki ha fetha gibi gözüküyor.
Evet. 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 Fethali gel, gelmiş.
Dinleyen öyle zannetmiş. Onun için demiş yani mezum okumuş, şey meftu okumuş.
Meftuh, meftuh değil yani.
Halbuki meftu değildir yani.
Vel vezru ellezî
Vel vizru, vizr nedir? Hani dedi ya ve vada'na anke vizreke, yükünü atmadık mı? Vizr nedir? Ellezî enkada zahrehu.
evet.
Evet. Vizir yükü beli beli kıran, beli ağırtandır.
Ağırtandır yani.
Yani ey hamelehu alen nakidi.
Evet.
Evet. Nakid e, nakid üzerine hamle ediyor, yüklüyor. Yani zor, nedir o nakid? Ve huve savtul intikad. Bak o belin sesidir ve infikak ve çözülmesidir.
Evet. Çözülmesi yani.
Liskali o ağırlıktan dolayı. Yani e, çünkü nübüvvet yükü veyahut ne bileyim o e, şey o mekariler, o sıkıntılar kafirlerden gelenler, yani onlar e, o, o peygamberin ne yapıyordu?
Evet. İntiha değildi. Evet.
O yükün, o sırtını öyle bir yani öyle bir ağırlık verirdi ki onun sırtında bir ses çıkıyordu.
Evet. Evet. Sanki belli bir sanki sesi bir yerde bir ayrılma durumu oluyor.
Hani
O kadar kişi yağıtmış yani.
tabii tabii şimdi nasıl ne?
İnkıta değildi. İnkıta.
İnfikak, intikat, kırılma, kırılma, ses çıkarma. Hani yani bir yük, hani bazen fazla yük hayvana yükleyince orada da böyle e, ağırlık basınca böyle bir ses e, çıkıyor.
Ee, ses çıkıyor yani.
Bak müsile bu örnek verildi.
Lima lema Resulullah
He, lemma kana yeskulu ala Resulü ve sellem e, ve yagumu, bu peygambere ağır gelince ve yagumuhu min furutatihi, onların aşırılığı onu üzünce kable nübüvveti, nübüvvetten önceki e, aşırılıklar peygamberi üzünce, ağır basınca, evet bu o, o ağırlık demektir.
evet. O ağıldı. Yagumu neydi?
Yagumuhu, onu üzüyordu. Onu üzüntüye sokuyordu. Gam, gamden geliyor ha.
Hmm.
Furutati yani o aşırılık.
Ya nübüvvetten önceki aşırılıklardan üzüntü onu ağır kılmıştı. Onun üzerine ağır gelmişti.
Evet.
Ev min cehlihi bil ahkami ve şerai veyahut veyahut peygamberin şeriat ve hükümlerden cahil kaldığından dolayı o ağırlık onu basıyordu.
Evet.
Ev min tehalükihi veyahut şu şu onun yük, yani onu onu ağır basan şu şey şuydu.
Yük, yük, yüklemede
Ev min tehalükihi, neredeyse peygamber kendini tehlikeye atıyordu. Ala İslami ulil inadi min kavmihi, kavminden inat, yani inatlık eden, direnenlerin, diren sahipleri İslam'da e, evet yani İslam'a girmeleri konusunda kendi nefsine neredeyse helak ediyordu, tehlikeye atıyordu.
İslam için. Tehlike helak ediyor. Evet. Ve telehüf.
Ve telehhufihi, çok böyle yanaş, onların İslam'a yanaşmalarından, yani çok e, yanaşmalarından çok gayret sarf etmeden,
Telehüf ne yazacağız?
gayret sarf etmek, çok yanaşmak, çok üzerine varmak, hepsi geliyor.
Hı.
Ve vada'ahu anhu demek en gafere lehu, yani onu affettik. Tabi ya bak e, ve telefi ve vada'a anhu en gafere lehu, onu affettik.
Evet.
Ev veyahut ilmi şer'i, hani dedi ev min cali bil ahkami ve şer'i veyahut ev ilmi şer'i veya şer, şeriat ilminden e, bilgisizdi, bilgisizdi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu onun onun yükünü ağır ediyordu.
Ağır gidiyor. Onun için kaldırdık yani.
Evet. Ev veyahut ev veyahut mehede uzrehu ba'de en bellaga ve belaga.
O mehdi uzri mehdi uzrehu.
Veyahut kolaylaştırdık özre onun özrünü ba'de ma bellaga ve belaga. Tebliğ etti ve bellaga. Evet.
Ulaşmak kolay.
Aynı anlamdadır ha. Ba'de ma bellaga ve belaga. Tebliğ etti ve tebliğe, tebliğde kavuştuğu şeyde onu ne yaptık? Onu ona kolaylaştırdık onu özrünü. Ve kara Enes okumuş ve halalna demiş.
Ve halalna ve hatetna.
Yani halalna ve hatatna. Yani ve halalna anke. Temiz, temize çıkarmadık mı?
Evet.
Veyahut ve hatatna atmadık mı?
Atmadık mı?
Ne ki halalna atma, o da temizleme, temize çıkarma. Aynı anda hatta atmak da oluyor. Temizleme zaten temizledi mi atma, atmış oluyor. Ve kara İbn Mes'ud ve halalna anke vikreke demiş.
Hmm.
Senden ağırlığı ne yaptık? Temizledik.
Ve rafa'a zikrehu. Şimdi burada ve rafa'na leke zikreke dedi ya Cenab-ı Allah.
Evet.
Ve rafa'na zikrehu ne demek? Yani en kurine bi zikrillahi, Allah'ın zikriyle beraber kılındı onun ismi.
Beraber yaptık.
Fi kelimet şehadeti vel ezani vel ikameti vel teşehhudi vel hutabi.
Evet.
Hutbelerde her yerde.
Evet.
Ve fi gayri mevdi'in minel Kur'an. Kur'an'ın birçok yerinde.
Beraber getirmiş.
Vallahu ve rasuluhu ehakku en yardavhu. Bak.
Evet.
Yani Allah ve Resulü razı olmaları daha haktır.
Daha haktır yani.
Ve men yuti'illah ve rasuluhu ayetinde olduğu gibi.
Evet.
Kim Allah ve Resulüne itaat ederse.
Allah ve Resulü.
Ve ati'ullah ve ati'ur Rasule. Allah ve Resulüne itaat edin. Bak bu tür yerlerde hep Cenab-ı Allah Kur'an'ın birçok yerinde ne yapmıştır?
Evet. Yapmış.
Allah Resulü'nün ismini kendi ismiyle ne yapmış?
Getirmiş.
Zikretmiş. Onun için ve rafa'na leke zikrektir.
Onun için söylemiştir yani.
Ve, ve fi tesmiyeti Resulallah. Bak.
Resulullah söylemiş.
Ona ne demiş?
Resulullah.
Resulallah demiş. Ve Nebiyallah demiş.
Ve Nebi Allah.
Ve minhu yine bunlardandır. Ve minhu zikru fi kutubil evvelin.
Zikru fi kutubil evvelin
İlk kitaplarda, Tevrat'ta, İncil'de de orada da pey peygamberin zikri geçmiştir.
lerde geçiyor. Geçmiştir.
Bir de vel ahzu anil enbiya'i ve umami em yu'minu bihi. Şunu da almış.
Evet.
Ve minhu zikru fi kutubil evvelin ve minhu'l ahzu yani.
Evet.
Şu söz alınmış onlardan.
Evet.
Alel enbiya'i ve umami.
Peygamberlerden ümmetinde en iman getirsin.
Hem peygamberlerden hem ümmetlerinden en yu'minu bihi. Ona iman etmeleri sözü alınmış.
Evet.
Evet. Fe in kulte desen. Eyyü faidetin fi ziyadeti leke. Hani orada diyor ki elem neşrah leke. Lekenin getirmeye ne faydası var?
Ne, ne fayda var?
Elem neşrah sadreke demeliydi.
Evet. Tabii.
Şimdi burada lekeyi niye getirdi diyor. Ha, fazlalıktır keennehu.
Evet. Tabii.
Vel mana müstakilun biduni.
Bu o olabilir.
Lekesiz de mana oluyor. Kultu fi ziyadeti leke fi tarikatil ibhami vel idah.
İcazı
Şimdi burada tabi tabi yani burada lekeyi çoğaltmıştır.
Ve İlhami en yu'minu. Evet.
Ma fi tarikil ibham vel idah. Burada buradaki mübhemliği evet e, mübhemliği daha kaldırmak ve idayı daha açığa çıkartmak. Mübalağa için getirmiştir kısacası.
Evet.
Kesretul huruf yedullu ala kesretil mana.
Evet.
Yani burada
Çok huruf, mana çok olarak
ha şimdi buradaki lekeyi getirmenin amacı mübhemliği giderip ve daha izahatı yapılsın diye.
ortadan kaldırmak yapılsın diye yani.
Kenne sanki mana şudur. Yani bu elem. Elem neşrah leke. Biz sana he, biz sana açmadık mı?
Açmadı, açmadık mı? Evet.
Şimdi sana açmadık mı derken sanki bir mübhemlik vardır.
Tabii.
Fefühime şöyle anlaşıl, anlaşıldı.
Anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki
Enne semme meşruhan. Sanki orada bir şer var.
bir şey açma var.
Bir açma var.
Var, evet.
Şimdi bir açma, o açma ne olduğu bak mübhemdir.
Belli, mübhem belli değil.
Sümme kîle sadreke deyince ha, bak o mübhemliği ne yaptı?
Anlaşılıyor. Kaldırdı.
Kaldırdı.
Evet.
Feevdaha ma ulime mübhemen.
O taş
Mübhem, mübhem bilinen şey ortaya çıktı.
oldu.
Ve kezalike leke zikreke ve anke vizreke de böyledir. Oradaki ankeyi, lekeyi de o da mübhemliği izaha getirmek içindir.
Mühemi kaldırmak. Açmak gerekir.
Anlaşıldı mı buraya kadar Malali?
Evet. Anlaşıldı. Şimdi kulta
Evet. Fe inne ma'al usri yusren. Bende öyledir. Seninkinde yok mu?
فإن قلت كيف تعلق قوله فإن مع العسر يسرا؟
Bunu söyleyek.
Evet.
Fe inne ma'al usri yusren. Fe inne muhakkak ma'al usri zorlukla beraberdir.
Evet. Bir yollalık gelir.
Yusren bir kolaylık.
Evet.
Bir kolaylık zorlukla beraberdir.
Evet.
İnne ma'al usri yusra muhakkak bir kolaylıkla beraberdir zorluk. Tamam.
Evet.
Muhakkak zorlukla beraberdir bir kolaylık vardır.
Bir kolaylık var.
Fe in kulte desen.
Evet.
Keyfe teallaka kavluhu nasıl bağlandı? Kavluhu fe inne ma'al usri yusren bima kablehu.
Evet.
Ma kabliye nasıl bir bağlantısı vardır?
Bazı evet.
Şimdi yani orada elem neşrah leke sadrak dedi ve vadana anke vizrek. Bununla öncekinin irtibatı nedir? Nasıl bir irtibat sağlanmıştır?
Evet.
Kultu.
كان المشركون.
Diyorum ki kanel müşrikune müşrikler şöyle olmuşlardı. Yuayyirune Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem vel müminine bil fakri ve dîkati.
Evet.
Şimdi müşrikler peygamberi fakirlik ve sıkıntıyla kınıyorlardı. Yani onları o şekilde düşürüyorlardı veyahut. Hatta sebeka ila vehmi ta böyle bu itham onu peygamber müminleri peygamberi fakirlik ve sıkıntıyla tabir etmeleri etmeleri hani diyorlardı ya bunlar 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 kavmin bunlar kavmin zayıflarıdırlar, fakirleridirler, artık bir şey bulmamışlar, gitmişler kendilerine bir şey çıkarmışlar ha.
Evet. Evet. Ne gerek çıkar? Ne, ne, İslami İslami şey.
Ha. Şimdi bu ithamla bu ithamlar olunca müşrikler bunları yapınca kane sebeke ila vehmi peygamberin düşüncesine şöyle bir şey geçti.
Evet. Evet. Evet.
Ennehum ragibu anil İslami. Evet dedi ki bunlar İslam'dan dönecekler. İftikari ehli ve ihtikarihim.
Evet.
Çünkü e, bunlar yani ehlini ve e, ehlini ne yapıyorlardı?
Hakiki görmek.
Hakir görmek ve onlara hakaret etmekten evet e, bunlar ne yapacaklar?
Evet. Geri İslam'da bir geri dönecek.
İslam'dan geri dönecekler. Tamam.
Evet.
Ha. Tezekkerehum tezekkerehu Cenab-ı Allah peygambere hatırlattı. Ma o şey ki en'ame bi aleyh min celailin ni'ami.
Ama bir aleyhi ni'ami
Kendisine vermiş olduğu büyük nimetleri Cenab-ı Allah kendisine hatırlattı.
hatırlatıyor.
Sümme kâle dedi. Fe inne ma'al usri yusra.
İnne
Muhakkak evet zorlukla beraberdir bir kolaylık.
zorlukla sonra kolaylık. Nerede kolaylık geliyor. Evet.
Kenne kal. Sanki Cenab-ı Allah şöyle vurgulamıştır.
Vurgulamıştır.
Havvelnâke mâ havvelnâke.
Evet.
Havvelnâke yani sana yetki verdik. Tamam.
Evet.
Yani a'taynâke manasındadır.
Ee,
Tamam. Sana yetki verdik, yetki verdik. Felâ tey'es min fadlillah. Allah'ın faziletinden ümidini kesme. Sanki Cenab-ı Allah böyle demiş.
evet.
Yani onlar sana bu tür şeyleri e, isnat ederek seni kınasalar dahi, evet biz Allah'ın faziletinden sen ümidini kesme ve biz sana yetki vermişiz.
Sana yetki vermiştik yani. Sana yetki vermiş. Evet. Yetki vermiş. Evet.
Fe inne ma'al usri lezi entum fi yusra.
Evet.
Sizin şu an ha yani şu an o sıkıntıyla beraberliğinizin bulunmasından sonra evet ondan mutlaka yusra gelir.
Girdiğin sıkıntıyı kolaylıktır. Evet.
Fe in kulte dese, desen ki inne ma'al sahabeti ma'a sah sahab anlamındadır.
Anlamına geliyor.
Beraberlik anlamındadır.
Anlamına geliyor.
Fama ma'na istihabil yusri vel usri. Tamam mana istihabil yusri vel usri.
Evet.
O zaman üsrün ve yusrun eşlik etmesi ne demektir?
Sahabelik. Evet.
Nasıl bir anlamı var?
Evet.
Tamam.
Evet.
Ha.
Kultu
Yani nasıl nasıl yani zorluk zorluk kolaylıkla beraberlik yapar.
bir beraberlik beraberlik beraber geliyor diyor.
Onlar o farklıdır, o farklıdır.
O ayrıdır yani.
Ha. Kultu derim ki erade şunu istemiştir. Ennallâhe yusibum bi yusrin ba'del usrillezî kânu fihi bi zamani karibin yani ya.
Bir zaman yakın yakın zamanda yani.
Yani o üsür yani o üsür, o zorluk biter bitmez hemen onun zamanı yakındır.
Allah kolaylık koyuyor.
O peşinde o gelir.
Kolaylık koyuyor.
Yani öyle bir yakınlık vardır burada ha.
Evet.
Fekarrebel yusrel muterakkabe, bak o yak, yaklaştırılmış yusru yakın kılmıştır.
Evet. Evet.
Hatta ceale kel mukarini lil usri. Sanki usürle beraberdir yani ya.
Beraberlik yapıyor. Beraberdir. Beraberdir yani.
O kadar şimdi diyelim ki bir misafir, misafirleri davet etmişsin, misafirler geldi. Şimdi diyelim biri geldi, hemen diğeri de arkasında hemen geldi mi bu kendi o beraber gelmiş gibidir yani.
Varmış bir sayılıyor yani.
Ha, anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı.
Ziyadeten fi teselliyeti ve takviyetil kulubi.
Resulullah evet.
Bu Allah'tan peygambere evet burada inne ma'al usri yusri böyle demesi hemen ma'al usri yusri'den amaç peygambere bir fazla teselli vermek ve kalbini güçlendirmek içindir.
Bir tesliye teselli, teselli güçlenmektir.
Fe in kulte hep sorudur ha.
Evet, ya sorudur.
<laughs> Zemahşeri rahimehullah
Evet.
e, böyle bol bol soru soruyor.
Evet.
Desen ki ma ma'na kavli İbn Abbas ve İbn Mes'udin radıyallahu anhuma.
Evet.
Bunların şu sözünün anlamı nedir? Demişler ikisi. Len yaglibe usrun yusreyni.
Galip gelmez yani.
Şimdi bir zorluk, evet, e, bir zorluk iki kolaylığa baş, başa çıkamaz.
İki, iki kolaylığa
Bu ne demektir?
Evet.
Yani İbn Abbas ve İbn Mesud'un bu söyleminde ne anlıyoruz?
Evet.
Ve kad ruviye merfu'an, merfu' hadis olarak rivayet edilmişti. Ennehu harace sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber bir gün çıkmış, zaten yom bir gün çıkmış. Ve yedhaku. Evet.
Biliyordu, yapıyor diyordu.
Şimdi ve kad ruviye merfu ennehu harace. Bu İbn Mesud mu?
Evet. Ennehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Ee, peygambere çıkmış bir gün, baktı ki peygamber gülüyor ve yakul şöyle diyor. Len yaglibe usrun yusreyn.
Evet.
Evet.
Galip gelemez diyor. İki kolaylığa.
Ya burada o onun yanına çıkmış veyahut bir gün peygamber çıkmış ve gülerek şöyle diyordu.
Çıkmıştır yani.
Böyle de mana oluyor yani ya.
Evet.
Kultu, dedim ki haza amelun ala zahir. Bu zahiri anlamı budur.
Yani ameledir yani.
Ve bina ala kuvvetir rica, burada bir de şuna delalet ediyor. Burada güçlü bir
Yalvarış yapar ya.
ya, güçlü bir ümit, ümit, ümine, ümide bina edilmiştir.
Evet.
Yani bu bir büyük bir ümittir. Evet. Yani iki bir zorluk, iki kolaylığı yenmez ya.
Evet.
Burada bir çok ümit, ümitvari bir e, beklenti vardır.
Ümit açısından. Evet.
Ve enne mev'idallahi, Allah'ın vaadi la yahmilu illa ala ala evfa ma yahtemilu lafzu ve eblaghu.
Allah'ın sözü ufi ma yahtemilu lafzu eblagahu.
Şimdi Allah'ın vaadi ancak şunu yüklüyor.
Evet.
Mutlaka o lafzın yüklediği veyahut o belagatin yüklediği şeyin yerine getirmesidir.
Yerine getir, getirmesi
Yani Allah'ın vaadi mutlaka o lafızdan murat ettiği şey yerine gelir.
gerekiyor yani. Gelir yani.
Vel kavlu fi ennehu yahtemilu, bu kavl şu ihtimali istiyor.
Evet.
Ennehu yahtemilu en tekunel cümletu saniyetu. İkinci cümle var ya, inne ma'al usri yusra.
Evet. Arkadaşlar tekrar lil
O ikinci cümle diyebiliriz ki tekrirul u tekriren en tekunel cümletu saniye tekriren lil ula.
tekriren tekriren lil evvel. Lil ula.
Birincinin tekrarıdır.
Evet.
Tekit amaçlıdır.
Evet. Makarrere
Kema nasıl ki kerrere kavlu, Allah'ın çok sözleri böyle tekrar edilmiş. Veylun yevme izin lil mukezzibin.
tezbi.
Hani o mursilatta geçiyor ya, orada çok çok tekrarı var.
Evet.
Burada tekrar amaçlıdır.
Yapardı.
Bak niçin geliyor bunlar?
Evet. Takriri
Li takriri ma'naha fin nufusi, nefislerde manayı güçlen kararlaştırmak ve temkini ve evet ve temkini fil kalplerde kökleştirmektir.
karar karar alsın وتمكنها في القلوب وتمكينها وتمكينها وتمكينها
Kökleştirmek.
Temkin fark etmez. Takrir temkin mana.
Evet, evet.
Takrir takrir ya ve temkin ya.
Evet.
Temkin de oluyor. Mekkene mekkünü temkin.
Yani mastar yani.
Hani takrir mastar ya. Ha.
Ee, o da onun için şey yapıyor.
Ve kama nasıl ki yukarrarul müfredu. Nasıl ki müfred de te, tekit amaçlı tekrarlanıyor.
Tekrarlanıyor. Evet.
Fi kavlike ca'e zeydun zeydun diyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Aleykümselam ehlen.